Selam millet, ben Şefik ve bu da Rainbow Six Siege'in yeni bölümü. Bu sefer bir maç videosu değil, bir terörist hunt videosu atıyorum. Neden? Çünkü oyuna sezon ortası güncellemesi geldi ve çok önemli bir değişiklik var. Bir karakterle ilgili, şu an seçtiğim Glaz'la ilgili. Daha önce Tachanka biliyorsunuz pek popüler bir karakter değildi. Yani ismen popüler ama çok tercih edilen bir karakter değildi. Ona bir kalkan eklemişlerdi. Sonra ihya olmuştu adam. Şimdi de Glaz'ı bir boostlayalım demişler ve Glaz'ın şu dürbünümüz var ya böyle taktığımız, buna termal scope eklemişler. Bu ne demek? Birçok oyunda termal gözlük var biliyorsunuz ki bunun benim aklımda kralı Sam Fisher'dır. Yine bir Tom Clancy oyunu, Splinter Cell'den Sam Fisher'ın termal gözlüğü oyunu inanılmaz avantajı çevirir bizim için durumları daha doğrusu. Ben zaten bu oyuna bir tane öyle karakter gelmesini istiyorum. Yani termal gözlüğü olan bir karakter lazım bu oyuna. Yani şu binanın içinde tabi uzakta değil, termal gözlüğün bir mesafesi var ama mesela şurada biri varsa görebileyim. Biraz wallhack gibi oluyor ama yine de bu önemli bir şey diyeyim. Yani Tom Clancy oyunlarında görmeye alışık olduğumuz şey. Sonuçta Ghost Recon Wildlands'te de var. Orada biraz ne diyeyim vasıfsız kalıyor. Çünkü açık dünya bir oyun, mesafelerle uzun mesafelerde çatıştığınız bir oyun ve termal gözlük mesafesi öyle uzun bir şey değil. Termal scope bayağı uzun mesafe gören bir şey ama bunun olayı da sadece açık yerlerden görülmesi. Yani termal gözlük bu duvarın arkasında görebiliyor ama termal scope oyuna ekledikleri sadece görüş açınızdaki yerlerde biri varsa gösterebiliyor. Bir örnek göstereyim. Bakın burada bir ceset var. Ölmüş. Öldükten sonra da öyle gösteriyor. Parıl parıl parlıyor. İşte bu termal scope'un olayı bu. Eğer bir düşman görüş hattınızdaysa onu, tabi normalde diyeceksiniz ki zaten görüyorsam vururum ama şöyle bir şey var. Onu hemen göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim hatta. Şuraya bir drone atayım. Burada mükemmel combo şu. Termal gözlük artı smoke. Yani smoke'un içinden, onun dışında Capitao'nun attığı küçük smoke'un içinden, onun dışında biri geliyor. Nerede o adam? Biri geliyor. Bir yerden geliyor. Bir saniye. Ha, burada. O termal scope smoke'ların içinden ve hatta durun bakayım. Şunu şöyle atayım ben. Ve size göstereyim. Hala gelen giden yok. Bakın içerisi gözükmüyor. Ama ben buradan biri gelirse, ki ısrarla gelmiyor. Durun bakayım. Arkadaş bir şey göstereceğim. Bir gel ya. Şuraya bir smoke atalım. Bakın şimdi. Bakın smoke'un içindeki adamı görebiliyorum. Bunu da aldım. Aha, bunu da aldım. Evet, biraz olay çıkardı. Terörist patladı. Takım arkadaşını da patlattı ama olsun. Ben size teknik kısmını göstermiş oldum. Allah. Dur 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 dur. Dur oğlum.
Eyvah, olay çıktı. Ya bir şey gösterecektik, olay çıktı arkadaşlar ama olayı gördünüz değil mi? Smoke'un içinden termal scope'la düşmanı görebiliyorsunuz. Biraz panik yaptım. Olsun. Bakalım. Bir de şurayı açalım. Bakın. Adamı ne güzel gördüm. Şimdi görüş açınızdakini zaten görüyorsunuz. Gerçi benim gibi bazen görüş açınızdaki düşmanları görmeyebilirsiniz. İşte o zaman smoke artı termal scope kombosuyla inanılmaz avantaj sağlayabiliyorsunuz. Tabi bunu Glaz dışarıdayken, bina dışındayken zaten smoke ihtiyacınız yok ama diyelim tek kaldığınız 2'ye 5, 2'ye 4, 1'e 5, 1'e 4 öyle bir durumda içeri girmeniz gerekiyor bir bölümde, bir noktada. Ve o zaman smoke'la beraber bunu etkili kullanabiliyorsunuz ki bu bayağı ölümcül bir detay olmuş. Ve bence Glaz ne kadar tercih edilen bir karakter bilmiyorum. Çok da az tercih edilen bir karakter değil ama yine de daha da tercih edilecektir diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha göstermek için tabii böyle size özelliğini göstermeye çalışıyorum. Normalde şu an scope'la gezmenin bir anlamı yok oyunda. Çünkü mesafeler çok daraldı. Smoke'um da kalmadı. Ben yine de şöyle bir düşmanları, bakın burada bir tane var. Diyelim bunu görmüyorsunuz. Flash'ı da attı. Olabilir. Benim gibi görmüyor olabilirsiniz. Bazen karakterleri, düşmanı. Bir an gözünüz kesmiyor olabilir. Karanlıkta olabilir düşman orada. O yüzden göremiyor olabilirsiniz. İşte bu tip durumlarda biri yürüyor bir yerde ama. Mesela böyle parladığı zaman düşman daha rahat gözüküyor. Haliyle ciddi bir avantaj yakalamış oluyorsunuz. Buralara saklanan biri yok. İyi. Tabii şu an haritanın çok aydınlık yerlerinde de geziyorum ve burada dediğim gibi scope'a ihtiyaç yok ama şu köşede biri saklanıyor olabilir. Ne bileyim, haritanın herhangi bir karanlık noktasında biri saklanıyor olabilir. Onu görmek için mutlaka, bak biri geldi hemen. Nerede? Neredesin? Bak nasıl parlıyor adam. Nasıl parlıyor görüyor musunuz? Olay bu. Ben şimdi birkaç tane daha düşmanı öldürerek en azından mesela şunu da göstereyim. Bunun arkasını görmüyorsunuz. Yani mantıklı olan, daha doğrusu çok OP olmasın diye bence yapılan bu. İlla görüş açınızda olması lazım düşmanın. Böyle. Birazcık geç vurdum ama kendisini idare edin artık. Onu da aldım. Eyvah, flash'ı yedik. Yemedik. Güzel. Kaldı 8 kişi.
Bakın böyle güzel güzel avlayabiliyorsunuz. Benim arada bir mouse'da bir tutukluk oluyor. Orayı montajda sildim arkadaşlar. Kestim. Arada bir böyle benim mouse'un hareket kabiliyeti bir yok olabiliyor. Bilginiz olsun. Niye hareket edemiyor derseniz, birini vuramıyorsam bilin ki mouse'um yüzündendir. Allah, çok yaklaştın abi sen. Onu da aldık. Kaldı geriye bir. Son adamı da alayım. Burayı bir güzel terk edeyim artık, değil mi? Son adam nerede acaba? Hepiniz burada. Nerede? Ne yapıyorsun evladım orada? Ne yapıyorsun orada?
Op 4 eliminated.
Sonuçta dışarıdaki adamı da ben normal scope'la görmeyebilirdim. Bir de ateş etmeseydi ama dürbünün oraya baktığınız zaman adam kabak gibi gözüküyor. Kabak gibi gözüktüğünde de onu rahatlıkla avlayabiliyorsunuz. Bu bilgilendirme videosu olsun, bir maç videosu değil, bir terörist hunt videosu olsun ama gördüğünüz gibi Glaz artık daha etkili olmuş diyebilirim. Tabii maçlarda nasıl bir etkisi olacak bunu ancak yayınlarda ya da YouTube'a video çektiğimde görebilirsiniz. Eğer YouTube'a Rainbow Six videosu çektiğimde haberdar olmak istiyorsanız kanalı takip edin. Twitch yayınlarından da haberdar olmak istiyorsanız Twitch kanalımı takip edin. Hepsinin linki aşağıda var. O halde bu videoyu burada sonlandırabilirim. Başka bir videoda görüşürüz.